Alıştım sana bir tanem. Alıştım.
Festivaller. Türkiye'de bisiklet süren arkadaşlara tavsiyem, festivaller bisiklet pedaldaşlara çok şey katar. Yeni bisiklet dostlukları kurarsınız. Benim ilk festivalim Mustafa'cığım Keşan Doşek. Ondan sonra onlarca festivallerim var. Efendime söyleyeyim. Bu Van'dan başlayalım. Şırnak, Cizre, Eskişehir, Didim, efendime söyleyeyim. Mersin 2-3 defa orada iki tane grup var. Tarsus, efendime söyleyeyim. Daha aklıma gelmiyor bu şeyleri. İşte bunu bisiklet pedaldaşlara tavsiye ederim. Hakikaten gittiğin yerlerin tarihi ve turistik yerlerini görüyorsunuz. Yeni yeni dostluklar ediniyorsunuz. Şimdi son zamanlarda iki şey var. Yani benim açımdan. Ben biraz yani yapmadığım festival kalmadı. Bir festivalde de aynı festivalde 2-3 defa gitmenin bir manası yok diyorum ben. Bir ayrıyeten çok hayat şartları zorlandı. Otobüs biletleri pahalandı. Festival katılım ücretleri pahalandı. Onun için biraz rolantiye aldık o işi. Ama günübirlik devamlı İstanbul içinde bisiklet kullanıyorum. Sevdadır, aşktır, herkese tavsiye ederim. Biliyorsunuz. Sevgili Mustafa, bisiklet kullanmak güzel, hoş ama bunun tabii ki problemleri de yok değildir. Mesela ben 3 defa kazam var. 2015'te peşimden gelen araç vurdu. Benim şimdi sol bilek kemiğimde 4 tane küçük, bir tane büyük kırık var. Platin, vida, kıyamet gibi. Beni aldılar, hastaneye götürdüler. Hastanede doktorlar ameliyat ettiler. Dediler ki 8-9 ay bisiklete binemezsin. Ama ben 3,5 ay sonra tekrar bisiklete bindim maşallah. İkincisi bir gece sürüşünde kendi hatamdan kürek ve köprücük kemiğini kırdım, düştüm. Efendime söyleyeyim. Yani bütün bisikletçi arkadaşların başına gelenler bana da geldi. Yani her şey toz pembe değil yani. Bazı şeylere katlanacaksın. Çok insan benim yaşadıklarımı yaşasa bisikletçiliği bırakır. Ama ben azmettim. Usanmadım. Başka işte Haramidere yokuşuna inerken tepe takla düştüm bir. Bacağım, dizlerimde bir ufak tefek yara şeyler oldu. Allah kimseye göstermesin bu şeyleri. Köprücük kemiği kırıldığında, kürek kemiği kırıldığında 2017'de oldu o da.
Yani her şeyin iyisi güzeli işte oluyor, kaza, bisiklet kazaları sorun. Herkesin başına gelebilir yani.
Tamam.
Dikkat edelim.
Topar.
Kasksız binmeyelim.
Evet, toparlayalım.
Bisiklete kasksız binmeyelim. Kasksız arkadaşlar. Gençler. Eyvallah. Ondan sonra onun yani bisikletten geçmedim yani sizin anlayacağınız. Şimdi hala devam ediyoruz. Günde en az 15-20 kilometre, 50 kilometre, 90 kilometre sürerim. Yılda 15-20 bin kilometre bisiklet sürerim ben. Yaşar Koçak nasıl besleniyor? Merak ediyor musunuz? Sabah kalkarım. Ben yalnız yaşıyorum. Sabah kalkarım. Zeytin, peynir, tereyağı, tahin, çay, efendim, söğüş domates, kız közlenmiş biber, patlıcan, yani kahvaltı, sarımsak, soğan, bunları çok tüketirim. Yani sağlığımda çok faydası olduğunu yapıyorum. Sporda yaptığımız için beslenmemize dikkat etmemiz lazım. Mesela benim şimdi şu andaki dişlerim ana dişim bak, ana dişimdir yani. Orijinal maşallah. Bunların da sağlığa çok büyük önemi var. Yani yaşam içerisinde sağlığımıza çok dikkat etmemiz lazım. Bunun için de düzenli beslenmek, düzenli uyumak lazımdır. Anlatabildim mi? Bir bisiklet masalı anlatacağım. Benim bisikletle Türkiye'de Doğu Karadeniz'in haricinde birçok Türkiye'nin il ve ilçelerini uzun turlar yaparak da festivallere giderek de gördüm. Ama bu arada tabii uzun turculuk kafa dengi arkadaşım olacak. Her türlü malzemen oluyor. Uzun turlarda bana mesela Türkiye çapında birçok bisiklet grubuna üyeyim. Bisiklet dostu çok iyi bir şey arkadaşlar. Çok güzel. Yani gittiğimiz illerde, ilçelerde bisikletçi gruplar, arkadaşlar bize şurada kamp yapabilirsiniz, şurada ya çadır atabilirsiniz diye yardımcı oldular. Bir de ben ayrıyeten öğretmen okulu mezunu olduğum için yurdun muhtelif illerinde emekli olmuş öğretmen arkadaşlarım var. Onlarla iletişim haline geçerim. Onlar bize yardımcı olur. Çok yağmura yakalandık. Çok yokuşlar çıktık. 5-6 tane Türkiye turum var yani uzun tur. Çıktım mı ben eve, evden çıktım mı İstanbul'dan bir defasında 5 ay eve gelmedim. 4 ay eve gelmedim. Bir çıkarım 2 ay, 3 ay eve gelmem. Efendim söyleyeyim. İstanbul civarında mesela Kapıdağ Yarımadası, Erdek, Riva, Ava, Batı Karadeniz yani. Ora Mustafa Kuşçu arkadaş vardı. Onunla yaptık oraları.
Burada şeyde Çatalca, Silivri, efendime söyleyeyim Hadımköy, yılda 10-15 bin kilometre bisiklet sürerim. Her gün en az en az sürsem 25-30 kilometre, 30 kilometre bisiklet sürerim. Yani bisikletle böyle bir benim şeyliğim var.
İsimler?
Şimdi bu yaptığım turlarda, festivallerde bana en büyük desteği veren sevgili Meral Şahin, sevgili Garip Çil, sevgili Ali Kantarcı, sevgili Mustafa Kuşçu, daha ismini sayamadığım Beylikdüzü Bisiklet ve Doğa Sporları Kulübü arkadaşlarım. Yani bunlar bana çok destek ve yardımcı olmuşlardır. Herkese teşekkür ediyorum. Yaşar Koçak kimdir? Merak ediyor musunuz? Ben Deniz 1944 yılında Tarsus'un Özbek Mahallesi'nde doğdum. Beş kardeşiz efendime söyleyeyim. Ben Konya Ereğli İvizci Öğretmen Okulu'nda 62-63 sezonun mezunuyum. Yani öğretmen kökenliyim. 15 yıl yaptım sevgili arkadaşlar öğretmenliği. 15 yıldan sonra 4 tane çocuğum vardı. Bunlara işte öğretmen kökenli olduğum için iyi eğitim verdirmem istiyorum. Ama öğretmen maaşıyla falan bu iş zor olur düşüncesiyle arayış içindeyken bana bir yerden bir iş teklifi geldi özel şirketten. 1976 yılında 15 senelik öğretmenliğe nokta koydum. O özel iş şirketinde genel müdür olarak başladım. Aralıksız 20 sene çalıştım. Ve amacıma ulaştım. Yani çocuklarımın eğitimini tamamladım. Hepsi üniversite mezunu oldu. 50 yaşında civarında, 50-51 yaşında çalışma hayatımı bitirdim. Ve ondan sonra kendime bir sözüm vardı. Çalışma hayatım bitti de spor yapacağım. Ben yürüme ve koşmayla başladım. Kültür fizik hareketleri falan. 15 sene aralıksız günde en az 15 kilometre yürüyüp koşuyordum. 2009 yılında osandım. Ben 2009 yılında bisiklete başladım. Decathlon'dan gittim, bir bisiklet aldım. Ondan idare ettim. Sonra baktım bisiklet sevdalıları, gruplara girdik falan filan. Beni BTV kesmedi. Gittim Carraro Sportif 228 şehir bisikleti aldım. Ondan derken İstanbul içinde toplu taşıma bisikletleri koymak zor oluyordu her saat. Bunun yüzünden de gittim bir katlanır aldım. Oldu 3. Katlanırdan sonra uzun tur yapmak için arka onlu bir Merida aldım. Türkiye'ye uzun turlarımı hep onunla yaptım. Ortaca'da Tarkan bisikletten benim tur arkadaşım garip elektrikliye geçti. Ben de orada verdim Merida'yı. Pişmanım verdiğime hala. Onu verdim. Üstüne de 9.000 lira para verdim. Ben de elektrikliye geçtim. Yani anlayacağınız benim elimden 6-7 tane bisiklet geçti. Şu anda da elimde 3 tane bisiklet hala var. Ve bazılarıyla işte Beylikdüzü içinde, ya İstanbul Beylikdüzü'nde yaşıyorum. Uzun turlara elektrikli kullanıyorum. Diğerlerinden işte buralarda günde en az 15-20 kilometre, 50 kilometre bisiklet sürerim. Yıkılmadım. Ayaktayım. 65 yaşında başladım bisiklete ben. Şu an 80'deyim. Hala çok şükür sağlığım yerinde biniyorum günlük. Çok insanlara bisiklete dost yaptım. Bisiklet sevdalısı, bisikletçi olmasına yardımcı oldum. Ama birçokları da bana nankörlük yaptı. Canlara sağ olsun. Herkese hakkımı helal ediyorum. Her Allah'a emanet olun.
Her gün görmeye bir nefes gibi muhtacım.